Yes, hello from Turkey. Me and my students are in Malatya and Malatya Turgut Özal University. Uh, today we are uh, we will do an activity for dissemination of our project called Developing Employability through, through Entrepreneurial uh, Entrepreneurial Method. And now um, we are doing uh, an activity on uh, reverse brainstorming. In this way, um, they will um, uh, learn how to be um, innovative um, and creative and analytical. Uh, I hope uh, in the future they will be a, a good entrepreneur. Uh, okay, let's start. Evet arkadaşlar, şimdi konumuzu önce kendimizi tanıtalım, sonra e, konumuzu söyleyip e, devam edelim, anlatalım. Buyurun.
Merhaba, ben Aylin Şirefkan.
Merhaba, ben Rafaziz.
E, kütüphanede birisi çok ses yaparsa bizim tepkimiz ne olur? Kütüphanede birisi çok ses yaparsa e, benim tepkim ne olur? Ben arkadaşımla pazartesi günü kütüphaneye ders çalışmak için gittik ve orada boş masa yoktu. Biz kapıda mecburen bekledik. Ondan sonra e, iki kişi masadan ayrıldı ve biz oraya geçtik. Bizim yanımızda oturan masadaki öğrenciler çok ses yaptı. Ben e, benim işim olmadı. Ondan sonra ben kalktım, onların masasına gittim ve onları uyardım. Oradaki öğrencilerin biri beni itti ve ben masada olan bardağı onun kafasına geçirdim. Sonra öğrenci bayıldı, kafası kanadı, ambulans geldi, onları hastaneye götürdü. Ondan sonra polis geldi. E, dedi ki bu suçu işlediğiniz için sizi tutuklamak zorundayız. E, ve ondan sonra beni götürdüler. Ben o zaman çok korktum. Elim falan titriyordu. Ondan sonra e, o öğrenci benden şikayetçi olmuştu. İşte o kadar.
Okuldan atıldın mı peki?
Evet, okuldan atıldım ve çok pişman oldum.
Evet, başına gelebilecek, Aylin bize başına gelecek en kötü şeyi en yaratıcı bir şekilde <laughs> gördüğünüz gibi sunum sundu.
Ve çok pişman oldum.
Evet, peki Rahaf, sence böyle olmamalıydı dediğin, peki ne olmalıydı?
Belki
Sence ne olmalıydı?
yani böyle onları dövmedik belki, yani karakola gitmedik.
Her şey daha iyi olabilirdi.
Babam bana böyle söyledi ki e, böyle bir kız olmaz bir şeydi, yani karakola gittik. E, <clears throat> yani böyle hocam.
Evet, sonucu nasıl kapandı senin hikayenle?
Sonra barıştık ve özür diledik.
Hı hı.
Onların yanına gittik. E, hastanede onlara çiçek aldık. Ve özür diledik, barıştık. Sonra herkes evine gittiler. E, başka bir şey de yani belki daha böyle tekrar bir şey olmalıydı.
Hı hı.
E, böyle tercih ediyorum yani.
Evet, teşekkür ederim arkadaşlar.
Ben
Şimdi